Çocuklarımızın kampüs ortamında ağaca, toprağa dokunarak büyüdüğü yirmi beş yıl.
Işıkkent Eğitim Kampüsü kapılarını yirmi beşinci kez yeni bir öğretim yılı için açıyor.
Merak duygusunun peşinde yaşanan yirmi beş yıl.
İnsanlığın geleceğinde söz sahibi nesiller yetiştiren yirmi beş yıl.
I B programını tüm kademelerde uygulayan nadir okullardan biri olarak geçen yirmi beş yıl.
Eğitim dünyasının doğrularıyla yaşanan yirmi beş yıl. Hepimiz yirmi beşiz.